Merhaba dostlar, ne yaptınız? Dune Part 2'nun spoilerlı incelemesi, spoilerlı muhabbetiyle karşınızdayız sevgili Ece ile. Merhaba Ece.
Lisan al Gaib. Bütün internette karşıma bu çıkıyor ya. İnanılmaz bu arada Dune'un ben bu kadar ilgi çekeceğini düşünmemiştim.
Yani biraz oynayan oyuncularla da alakalı.
İnanılmaz.
Yani Zendaya ve Timothée Chalamet olmasıyla alakalı bence daha çok.
Abi, Villeneuve ya. Hatta yani Zendaya şey bile görüldü bu filmde, onu da konuşuruz.
Hor görüldü.
Zendaya'nın çok... Evet ya! Evet ya, bunları da konuşuruz. Ama gerçekten Timothée Chalamet'in ve birazcık da anlatılan hikaye ana karakterin aslında biraz daha böyle antagonist bir şey alması, tavır alması, bir dönüşümün hikayesi ya.
Evet.
Oradan bayağı, hatta Star Wars'ta olan paralelliği yüzünden bayağı bir şey oldu. Meme oldu yani günün sonunda. Bütün interneti sağladı ve alakasız insanların bile ilgisini çekti günün sonunda ve Lisan Kayıp mı?
Peki o mimi sorayım sana.
<chuckles> Ha, abi o konu birazcık karışık.
Anakin mi? Lisan al Gaib mi?
Ya çünkü film olarak karşılaştırırsam bir tanesi 2002-2003'te çekilmiş film yani kötü işlenmiş ama ya abi bence Star Wars, çünkü Star Wars'ta Darth Vader, Anakin Skywalker arkı çok yani bel kemiği gibi bir noktaya geldi diğer kısımlar anlatılmadığı için.
Hikaye olarak. Evet.
Fakat Dune lore'una girdiğin zaman kaç kitaplık seri yani onun içerisindeki Paul Atreides kısmı bayağı küçücük bir alan gibi kalıyor günün sonunda. O yüzden yani ben Star Wars'u öne çıkarırım ve derim ki Anakin.
Evet. İlk inceleme videosunda şey demiştim. Yani yanlış yerde kesilmiş.
Evet, sen çok rahatsızdın. Bir film demiştin ki başından sonuna bir hikaye anlatmalı. Bu tam kesiliyor gidiyor demiştin.
Evet.
Unutamıyorum yani onu.
Evet. Ki bence şöyle olmalıydı. Şimdi size nerede kesilmesi gerektiğini söyleyeceğim. İki filmi de izledikten sonra. Paul abimiz geliyor buraya. Babası öldürülüyor. Gidiyor Fremenlerle yaşamaya başlıyor. Onların stilini öğreniyor. Ve ilk solucanına biniyor ya.
Hı hı.
İlk film orada kesilmeliydi.
Ama abi orada şöyle bir sıkıntı oluşturuyorsun. İlk filmde aslında şöyle bir durum var. İlk işte geliyorlar Arrakis'e. Arrakis'ten sonrasındaki süreçte bir aramızda bir köstebek var. Kim? İşte kim işte aslında ihanet ediyor, bulma süreçleri var. Bütün ailenin birbirine girdiği bir süreç var. Ondan sonra Harkonnenler tarafından gelen saldırı olayları var.
Hı hı.
O saldırı bitiyor. Bir şeylerden tam kurtuldular gibiler ama emin de değiller noktasında bitti. Tam böyle şey hani o peak'i yapıyor, azıcık düşürüyor ve bitiriyor. Yani sinema olarak güzel aslında.
Ben hikaye anlatımı olarak söylüyorum. Arada çok yani hikaye anlatımına katkıda bulunmayan bölümleri vardı ilk filmin. Onları biraz kısaltıp ikinci filmin o bölümüyle birleştirilebilirmiş. Şimdi böyle olduğunda ikinci filmde hem Fremenlerle yaşama alışması ve bir Fremen olmasını izliyoruz. Hem de Lisan al-Gaib olup ayağa kalkışını izliyoruz. Bu ikisini anlatamıyor film bence.
Hı hı.
Yani ikinci film bu ikisine hak ettiği kadar yer veremiyor. Yani ilk filmle özellikle karşılaştırıldığında yani ilk filmde hiçbir şey olmuyor yani. Yani Paul'un kendi hikayesinden bahsediyorum.
Ya orada şu
Tabii ki işte Harkonnen'lerle bir şeyler oluyor, işte babası öldürülüyor bilmem ne.
Hı hı.
Ama bir hikaye arkı oluşmuyor bence ilk filmde.
Oradaki dengesizlik bence şeyden geliyor. Şimdi Villeneuve bu onun passion project'i gibi bir şey aslında. Dune'u yapmayı çok istiyor.
Evet.
Gerçekten kendini bayağı vererek ve kaynak materyali çok iyi bilerek yaptığı bir iş. Ve adam gerçekten şeye takılıyor yani. Ben bu filmi nereden bölebilirim? En fazla buraya karar veriyor yani. Ben bu arada mantıklı buluyorum. Ve şey noktasında karar kılınıyor muhtemelen. İkinci film ilk filmin birebir neredeyse bir sonraki sahnesi gibi başlıyor. Hani araya hiç zaman koymamış, bir şey koymamış. Hani arka arkaya izlediğinizde gerçekten full akıcı bir şekilde gidiyor şeklinde kesmiş. Dolayısıyla ben şeyi anladım. Şimdi ilk filmi çok konu yok elinde. Ne anlatacak? Hani world building yapayım, birazcık görsellik ekleyeyim, şöyle böyle toparlayayım gibi muhtemelen kapatmak durumunda kaldı. Birazcık el mahkum bir durum oldu. İkinci filmde de kitabın yarısından fazlası kaldı. Çok fazla konu biriktirdi.
Evet.
Çok fazla karakter var. Hani burada da seçim yapmak durumunda kaldı ve şeyden zaten filmin sırf akışını bozmamak adına sürekli karakterlerin screen time'ını kesmiş zaten. İşte ya karakteri hepten çıkarmış, işte o bilgisayar adam vardı ya.
Evet. Çok üzülmüş.
Ya da işte başka normalde anlatılan Harkonnenlerin sahnelerini kesmiş vesaire. Bu şekilde seçimler yapması gerekmiş orada da.
Ya işte bu bana filmi izlerken bunu hissediyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Yani dengesizlik var filmde. Yani daha çok izlemek istediğin yerler yok. Daha çok hani şey abimiz neydi? Sinematograf abimiz Greig Fraser'ın şovunu yapması için daha çok alan sağlamış gibi hissediyorum. Ya şimdi şov demişken de ilk filmde de o şeyi hissedemedim ben. Yani film hiç yükselmiyormuş gibi hissettim. Bu filmde de aynı durağanlığı hissediyorum. Bu bir tercih tabii ki. Ama ben Dune hikayesinde özellikle mesela fragmanda o yükselişi hissettim. Filmde hissedemedim. O beni çok şaşırttı. Emperor'a doğru saldırmaya giderken solucanların şeyden çıkıp işte bütün ordunun üzerine doğru geldiği an. Lan nerede? Fragmandan daha mı kısaydı filmde?
Biraz şey gibi hissettin değil mi? Bu son kararlar alınırken sahneler arka arkaya eklenmiş böyle pıtı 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 akıyor böyle hani.
Evet.
Geçiş hiç geçiş yok arada.
Yani zaman abim 4'e gidiyoruz.
<chuckles> Tamam falan hızlı sürüyor solucan.
<chuckles>
<laughs> Biraz öyleydi evet.
Yani dolayısıyla o yükselişi, o şeyi sağlamıyor sana.
Hı hı.
Bu arada hiç yani görsel olarak hiçbir şeyini eleştirilecek değilim. Görsel olarak muhteşem bir film. Zaten hani Greig Fraser'a da laf et yani tanıtmaya gerek var mı bilmiyorum yani.
Selam olsun falan kim diyecek gibi. <chuckles>
Yani selam olsun gerçekten.
Ya bu arada Villeneuve dedim ya bir takım kararlar vermiş, bir takım tercihler yapmış.
Evet.
Burada şeyi çok fazla hissettim. Mesela ilk filmi yaparken biraz şey yapıyor. Bakın böyle bir şey var, bakın böyle bir durum var, bakın bu böyle falan gibi bir şeyleri açıklıyor ama ikinci filmde çok boş vermiş bunları ve birazcık şey demiş.
Evet.
Okuyun kitabı <chuckles> öyle gelin. Anlatmayacağım çünkü hiçbir şey diyor ve şey oluyorsun, bazı yerlere gerçekten şey değilsen, aşina değilsen hikayeye birazcık nasıl kanka falan oluyorsun. O şeyi yaşatıyor sana.
Ya bu iki filmi izleyince iki film değil de bir dizi ya da tek bir film olarak hissediyorsun. Ama mesela şeyi güzel yapmış. Mesela aslında birinci filmi izlemeden gelip ikinci filmi izlersen hiçbir şey eksik kalmıyor sende.
Abi evet, evet. Hatta
O hoş şey TikTokçular eleştirilmiş gördün mü?
<chuckles> Evet.
İlk filmi izlemeden izleyen bir kız vardı ama filmin başında anlat.
Sonra Villeneuve açıklama yaptı. İlk filmi izlemeden izleyebilirsiniz diye.
Evet. Evet. Ya zaten yani buna çok sinirleniyorum ben. Başka başka filmlerin yorumlarında filan da bu çok tartışıldı benim söylediğim şey.
Hı hı.
Yani bir şey filmse bir hikâye başlıyor ve bitiyordur.
Hı hı.
Başka bir filmi izlemene gerek yoktur. Tabii ki başka Dune'un ilkini izlediğinde ya da Marvel'da bir önceki filmi izlediğinde bir sonrakini izlemen sana daha fazla şey katar. Ondan daha çok zevk almanı sağlar. Ama her filmi tek başına izlediğinde onun tek başına iyi bir film olabilmesi gerekir. Ben mesela ilk filmde onu hissedememiştim.
Hı hı.
Yani iyi bir film olamıyordu benim için. Burada daha iyi hikaye anlatımı olarak bence. Ama özellikle yani şeylere çok taktım ben. Yani hem savaş sahnelerine hem sonda White City abimizle <chuckles> birebir dövüşünde daha iyi olmasını bekliyorsun filmin geri kalanına baktığında. Yani çünkü film o kadar uğraşılmış gözüküyor ki o iki sahnede benim tadım kaçtı biraz izlerken.
Ben şöyle oldum izlerken bazı no, ya keşke böyle olmasaydı dediğim şeyler var ama ya Villeneuve, ya ben şeyi anlıyorum günün sonunda. Ya Villeneuve bunu tercih etmiş. Villeneuve hata yapmamış.
Evet.
Villeneuve unutmamış.
Tercih olduğunu anlıyorsun. Evet.
Yani o yüzden şey olamıyorum. Ulan yanlış yaptım bunu da falan da diyemiyorum tamam mı abi adam? <chuckles> Gerçekten yönetmenlik olarak çok başarılı. Bu arada şeyde parantez açalım madem sinematografiye girdik.
İyi, iyi.
Sound editing. İnanılmaz bir sound editing var ya.
Evet.
Yani müzikle şey çok eşleşiyor ve bazen sadece duyduğun seslerle bir şeyleri hissediyorsun. Çok hoşuma gitti gerçekten. İlk filmde de aynı şekildeydi de burada birazcık daha artık Arrakis'in işte içerisinde o çöl hayatına biraz daha girince daha fazla ihtiyaç duymuşlar ekleme konusunda. Çok yakışmış, çok beğendim.
Bu film bu arada Super Screen'de izledim. Super Screen'in hem bir avantajı var hem bir dezavantajı var IMAX'e göre. IMAX'e göre daha kaliteli görüntü, daha yüksek çözünürlükte Super Screen. Ama IMAX yukarıya doğru geniş ya, bu yana doğru geniş. Dolayısıyla üstten alttan kaybediyorsun görüntü.
Kaybediyor musun? Ha.
Ama daha yüksek kalitede izliyorsun. Öyle bir şey var ama IMAX şansım olmadığı için 4DX'te de harcamak istemediğim için acaba nasıl olmuş film diye <laughs> sürekli zeytin kokusuyla.
Ben IMAX'te izledim. <chuckles> Tarçın atıyorlar gözüne. <laughs> Abi bu arada şey ya, Spice aslında tarçın ya, sürekli ben şey oldum yani izlerken, Sandworm'ların ağzı tarçın kokuyor falan ya aslında.
Evet.
<chuckles> 4DX'de ilginç olurdu. Ya bu arada
4DX'te zeytin kokusu verdiler. İlk filmi ben 4DX'te izledim bir hafta önce.
Ha.
Zeytin kokusu veriyorlar.
Ya ben burada çok hoşuma gitmeyen şey oldu. Filmin içerisinde bu Paul'un aslında Paul Atreides'ken Muad'Dib'e geçmedenki süreci öncesinde işte çöl hayatına alışması, Fremenlere alışması, Chani ile olan ilişkileri, işte ilk Sandworm sürmesi vesaire bu tarz konular çok uzatıla uzatıla uzatılıyor.
Çok hızlı. Bana da hiç yeterince zaman ayrılmadı geliyor.
Abi filmin yarısı ya yani bence fazla bile. Ama şöyle oluyorum. Bak bunu şey de yapmayacağım, eleştiremiyorum. Yine elim kolum bağlı. Çünkü Villeneuve demiş ki size ben bunun tecrübesini yaşatacağım demiş. Hani karakteri ben zaten geliştirdim. <chuckles> Yani ben size Sandworm'a binmenin nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum demiş ve yapmış gerçekten.
Şöyle bir sorun var. Şimdi uzun süre görüyoruz bunları ama gelişim olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Yani bir önceki sahnede bir şey, hani tam da olamamış görüyoruz. Bir sonraki sahnede ismi konuyor filan.
Hı hı.
Yani arada şey yok. Hani bir geçiş değil, part part
Şey gibi işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan falan gibi hissettiriyor.
bölümler izliyormuşuz gibi. Evet, evet.
Çünkü Lady Jessica da aynı şekilde karnı <chuckles> yiyor. Ben oradan şey yapıyorum. Abi bir ay geçti herhalde falan.
<chuckles> Ya, çok eleştiremeyeceğim ama bana o şeyi hissettiremedi işte.
Ya,
Yani hikâye çok böyle pataküte, hani yetmiyor abi, süre bana yetmedi hissiyatı oluştu bende sürekli.
ben şeye girmek istiyorum bir de ya. Yani kitapla olan farklılıklarına aslında küçük bir değinmek istiyorum.
Evet.
Ya aslında kitapta birazcık daha mesela işte kuzeydeki Fremenler, güneydeki Fremenler gibi bir şey yok diye hatırlıyorum açıkçası. Burada mesela şeyi çok güzel vermiş Villeneuve. Bir referans noktası belirlemek istemiş. Aklın yolu noktasına Chani'yi koymuş. Chani normalde daha pasif bir karakter kitaplarda. Biraz daha ağlak ve biraz da hani beyim ne derse falan gibi bir karakter bir tık daha.
Evet. Bu çağda Zendaya'ya oynatamazsın öyle bir karakteri.
Burada bir Yok. Ama abi bak çok güzel bir şey yapılmış orada aslında. Zendaya'yı bir referans noktası olarak koymuş arkadaşıyla beraber. Hani daha kuzeyliler ve dinden uzaklar. Bene Gesserit propagandasından uzaklar ve diyorlar ki ya tamam başımızda bir dert var çözelim ama dinle kendimizi boğmayalım. Ki zaten o false prophet muhabbeti var ya yani zaten ya Paul Atreides aslında Mesih değil yani Bene Gesserit'lerin yarattığı bir şeyin sonucu ve daha evil bir şey aslında, hani şey de değil. Mesih'e yakın olmasına rağmen Mesih konumuna konulabilecek biri değil. Bunu kendi de başta söylüyor ve daha Chani'ye yakın bir noktada konumlanıyor. Ve siz filmi izledikçe aslında bu referans noktasından ne kadar uzaklaştığını görüyorsun. Ve Chani'nin bu şekilde daha aktif bir şekilde sesini yükseltmesi ve bak bunu düşünüyorduk, bu noktadaydık, sen şu an yanlış bir noktaya gidiyorsun'u belirtiyor olması çok güzel geldi bana ve en sonunda fikir ayrılığı noktasında işte normalde kitapta cihat başladıktan sonra Arrakis'ten ayrılıyor o da diğerleriyle beraber. Kalmayı tercih etmesi çok iyi olmuş. Yani karakteri şey gibi, çok güçlü kadın olmuş falan gibi demek istemiyorum. İyi bir şekilde konumlandırılmış ve iyi anlamda değiştirilmiş. Hani günün sonunda güneye giderken, daha doğrusu güney sonrası değişimine baktığın zaman sürekli başladığı noktayla arasındaki farkı görebiliyorsun.
Bu arada Hans Zimmer'den de bahsetmek istiyorum. İlk filmde gömmüştüm diye hatırlıyorum Hans Zimmer abimizi.
<chuckles>
Orta Doğu Soundpack'i satın alıp filme döşemiş gibi hissediliyordu çünkü. Bu filmde bir tık daha iyi olduğunu söylemeliyim.
Evet.
Yine rahatsız olduğum şeyler var.
Hı hı.
Ama ilk filme göre yani seviye atlamıştı bence.
Ama bu arada Hans Zimmer'la alakalı bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Villeneuve'e diyorlar ki işte 3. film geliyor mu falan. Villeneuve bakarız bilmiyorum falan yapıyor. İşte böyle şey yapıyor. Abi Hans Zimmer'a soruyorlar, diyor ki geliyor, başladım ben üzerinde çalışmaya diye bir laf söylüyor.
Evet.
Sonrasında Villeneuve de diyor ki geliyor evet yani falan oluyor.
İlk üçüncü ismi de açık. İsmi de öğrenmiştik.
Messiah.
Messiah.
Messiah. İşte kitapla aynı da hani Hans Zimmer'ın bu kadar mutlu bir şekilde geliyor ben çalışıyorum üzerinde kardeşim falan gibi açıklama yapmasına bayıldım.
Peki fragmanda gösterilen bazı sahnelerin olmaması hakkında ne düşünüyorsun filmde? Dikkatini çekti mi izlerken?
Yok, yok. Ya öyle bir şey olduysa ben şu an senden duyuyorum. Bilmiyorum.
Ya birkaç tane sahne vardı. Özellikle beklediğim görünüş olarak. Şimdi Greig Fraser abi Rogue One'ı da çekti ya.
Hımm.
Rogue One'ın da sinematografı.
Çok iyi.
Rogue One'daki havayı hissettiğin bir sahne vardı fragmanda. Uzay gemisi sahnesi. Onun olmaması beni bir tık hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü o sahne benim filmde görmek istediğim sahnelerden bir tanesiydi.
Ha.
Onu izlerken görmemek pek hoşuma gitmedi.
Ya bu arada şey olarak açıkladı Villeneuve, The Extended herhangi bir Director's Cut. Bir daha alayım mı?
Kafein kutuya atladı.
Yani Villeneuve dedi ya hani herhangi bir extended ya da Director's Cut şeklinde bir şey olmayacak. Ben onu da çok hoş bulamadım açıkçası ya. Koy hani madem böyle çıkarılan şeyler de varsa.
Ben çok hoş buldum.
A, ben izlerim 6 saat bas ya Part 2.
Ya izlersin de yani bence bir yönetmenin işte bir extended cut'ının olması yaptığı bir işte, işte ekstra kullanmadığı sahneleri falan yayınlanması benim yaptığım sinemada yayınladığım iş iyi değil demek.
Ama yani dağıtımcısını sevmiyor olabilir yani.
Beceremedim. Yapmayacaksın o zaman.
Kardeşim o kadar da force olmayabilir.
Git bağımsız.
Allah Allah.
Ya 3 milyona gitseydin <chuckles> <chuckles> Bağımsız çekseydin şeyde Mısır'da filan.
<chuckles> Değil mi? <chuckles> Ya, işte, bu deneyimi daha yoğun yaşamak isteyenler için, işte, 6 saat part 2 falan izlerim yani neden olmasın?
Bilmiyorum, ben ona çok karşıyım. Zaten Snyder mevzularında da bu yorumlarıma hâkimsiniz.
Hıh.
Dolayısıyla daha çok Dune'da eleştirilecek çok şey bulan bir insan olarak daha da sizi sinir etmek istemiyorum.
Ya, ben günün sonunda şeyi çok sevdim gerçekten. Yani Villeneuve'ü eleştirebileceğim hiçbir nokta kalmamış. Hani tam böyle bir tane şey var ya böyle meme böyle falan yapıyor ama bir şey söyleyemiyor falan böyle bir tane çizim var.
Hı.
Tam onun gibi oldum. Hani her seferinde böyle ulan ya mesela Harkonnen'lerde de öyle. Az gösteriyor ya o Feyd-Rautha'nın mesela toplamda 25 dakika mı ne screen time'ı varmış abi. Bayağı da hikayesi var ama Villeneuve demiş ki ya bu adam ölecek zaten. Ya bu adamın çok bir şeyi yok. Hani ben size bunu anlatmayayım ama Dune'un içerisinde aslında o hikayenin de bel kemiği Bene Gesserit'lerin hikayesini anlatayım. Burada da Harkonnen'leri şey olarak göstereyim. Bu Bene Gesserit hikayesinin destekleyicisi olarak göstereyim demiş. Ve harika bir tercih ya. Çok iyi olmuş günün sonunda da yani şey olmadım. Vay niye böyle olmuş hiç demedim yani.
Yani benim dediğim şeyler oldu. Ya benim dediğim şeylerin birçoğu da Timothée Chalamet'den de kaynaklanıyor.
<chuckles> Neyini beğenmedin ya?
Yani söyleyeceğim işte. <chuckles> O yüzden bu konuyu açtım. Timothée Chalamet'in bir lideri canlandıracak bir karizması olduğunu düşünmüyorum ben. Yani insanları peşinden sürükleyecek bir aurası bence yok.
Abi
Bu filmi izlerken de bunu düşündüm. Sallıyorum yani diğer şey yanındaki oyunculara bakıyorum. Zendaya'sından Rebecca Ferguson'una, Javier Bardem'ine, işte Josh Brolin'i, Austin Butler karakteri konusunda biraz şeyim de, Feyd-Rautha konusunda biraz böyle bir şov izledik filan.
Ferguson. Hı hı. Austin Butler falan var mı?
<chuckles> Geldi öldü bitti yani.
<chuckles> <laughs>
<chuckles> Yani o bak o da o zirveye çıkartmayan taraflarından bir tanesiydi. Yani karakterin bakışlarına kadar bir süre detayını izledik. Ama hep şunu hissettirdi işte. Görsel tercihler hep hikaye tercihlerinin önüne geçirmiş gibi hissetti. Sonuçta tabii ki ortaya izlenecek çok iyi güzel bir şey çıkmıyor mu? Çıkıyor. Ama ya şahsen ben görsellikten öte daha da iyi bir hikaye beklerdim. Bunu söyleyebilirim. Florence Pugh bile şey yapmadı, rahatsız etmedi beni ya normalde. <chuckles>
Ama Florence Pugh çok küçük bir şeyde oynuyor ya. Henüz onun hikayesi.
Olsun.
Şey olmuş ya zaten Villeneuve öyle gitmiş ya. Ya özür dilerim küçücük bir rol versem oynar mısın?
<chuckles>
Ama vallahi söz bir sonrakinde ana karaktersin demiş ya.
Onun gibi. Ya, bu arada Timothee Chalamet konusuna dönersek ben şeyi çok beğendim. Timothée Chalamet'in oyunculuğunu ben çok da sevmem. Hani çok böyle en sevdiğim oyunculardan diyebileceğim biri değil. Ama oyuncu yönetimi çok başarılı geldi bana bu filmde. Çünkü mesela Paul Atreides'ken biraz daha böyle bir şey ya, mütevazı bir hali var böyle bir omuzlar şey falan. Abi sonrasında Lisan al Gayip olarak kendini öne sürdüğü zaman ben Mehdi'yim çıkışı yaptıktan sonra bambaşka bakışlar, bambaşka bir karakter, bambaşka bir konuşma tarzı. O geçiş çok iyi ve bence şeyi çok güzel veriyor. Kötü bir insana evriliyor yani. O geçiş, o öncesi ve sonrası bence harikaydı.
Orada şuna da dikkat edebilirsiniz. Eğer tekrar izlerseniz kameranın pozisyonunun, Paul'e bakışının değişmesiyle de bunu görebilirsiniz. Kamera aşağıya gelmeye başlıyor.
Daha işte şey bir figür olarak gösteriyor, ulu bir figür gibi bakıyormuşuz gibi.
Evet. Dolayısıyla hani gördüğün şeyde biraz onun da etkisi var. Ama ben genel olarak zaten dramada iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Timothée Chalamet'in. Ama bu tarz rollerde hikayeyi üste çıkarmada başarılı olamadığını düşünüyorum. Burada da aynı hissiyata kapıldım. Ne kadar film onu çıkarmaya çalışsa da bilmiyorum yani belki benimle alakalı bir sorundur. Dolayısıyla böyle bir sorunum var. Belki de yani çoğu filmde yaşadığım sorun da bundan kaynaklı olabilir. Yani yaptığı şeylerde o şeye sarılamadığım için beni o anlattığı hikayeden çıkartıyor olabilir.
Hı hı. Ya ben bir şey diyemiyorum ya. Yani kitaplarda da Paul böyle biri yani. O yüzden çok ben yedim.
Bilmiyorum ben.
Hatta o konseydeki konuşmasında ben koltuğa mıhlanmış hissettim. Böyle tamam abi. <chuckles> Tamam abi oldum.
Konseydeki konuşması iyiydi. O ama yani işte biraz sinema dilinin onu yukarı çıkardığı anlardan bir tanesiydi. Yani direkt oyunculukla alakalı değil, yönetmenlikle, görüntü yönetmenliğiyle, hatta ışıkçısıyla filan mükemmel bir sahneydi orası.
<chuckles>
Yani onun etkisi vardı. Filmin geneli Timothée Chalamet'i orada bence yukarı çıkartıyordu. Ama yani sizin fikriniz de farklı olabilir. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok yani. Umarım Allah başımızdan eksik etmesin Villeneuve'ü. Daha çok filmini izleyelim.
Evet. Yani Denis Villeneuve'ü gerçekten yani Arrival benim herhalde senelerdir izlediğim en iyi film hala.
Abi
Ondan daha iyi bir film izlediğimi düşünmüyorum yakın zamanda.
ben yani Villeneuve'ün bir tane falso filmini izlemedim ya. Yani bir tane kötü filmini izlemedim. Aç bak ya, hangisini izledin? Hepsi çok iyiydi. Adamın çektiği dandik kısa film bile çok güzel.
Bakıyorum.
<chuckles>
Short filmlerini izlemedim, dürüst olmak gerekirse. Ama 2008 sonrası filmleri hepsi güzeldi. Enemy biraz okeydi ama diğerleri güzeldi. Neyse, genel olarak genel kapanış yorumumu yapmam gerekirse çok mutluyum. İlk filmi de bu filmi izlediğim için de. Görsel olarak aşırı tatmin oldum. Hikaye olarak aynı tatminliğe ulaşamasam da çocukken okuduğum bir kitabın şu an görsel olarak Sinemaya aktarılması hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ben ilk filme 7 vermiştim 10 üzerinden. Sinemada izlerim demiştim. Bu film ondan daha iyi. Dolayısıyla 8 veriyorum ben bu filme 10 üzerinden. Sen ne veriyorsun Ece? Sinemada defalarca izlerim yani. Mesela şimdi Super Screen izledim ya, 4DX indirimi olursa bir de gider 4DX'te titreye titreye izlerim.
Heh. <chuckles> Biraz da zeytin kokusuyla. Ben Dune'u çok severek okumuştum ve yani gerçekten o kadar şey bir kitap ki, o kadar o ona demiş, bu buna demiş, böyle Game of Thrones'un yoğun versiyonu gibi yani okuması çok kolay da değil ve sürekli işte şu tarih kitabı okuyormuşçasına anlatılan bir kitap. Ya bu gerçekten uyarlanamaz falan oluyorsun. Zaten bir 80'lerdeki uyarlaması var. Çok fecaat bir şey. 2000'lerdeki daha fena.
Evet.
Hani zaten birazcık umudumu kestiğim bir içerikti ama abi Dune'un bu kadar çekilmesi, şu an bu kadar popüler olması, ya benim zamanında çok lokal sevdiğimi düşündüğüm bir şeyi bu kadar çok insanla şu an paylaşabiliyor olmak bile beni çok memnun ediyor açıkçası. Çok mutluyum böyle bir içeriği tüketebilmiş olmaktan ve bu kadar başarılı bir yönetmen tarafından çekilmiş olması dolayısıyla. 10'da 10 ya, kırmıyorum.
Harry Potter'cılar bu hissiyatı yaşadı, Harry Potter'ı okuyup sevenler.
Hı hı.
Dünyaca bir fenomen olmasını. Ama mesela Yüzüklerin Efendisi de sevenler de filmler gelene kadar bu hissiyatı yaşayamamıştı dönemi nedeniyle. Yüzüklerin Efendisi'nin popüler olma dönemi nedeniyle.
Hımm.
Onunla benzer bir durum olabilir. Neyse, siz de yorumlarınızı yapın. Katılmıyor musunuz bana? Neden katılmıyorsunuz? Ya da ben daha çok Ece'ye katıldım. Ece'nin şu söylediği çok iyiydi mi diyorsunuz? Kendi yorumlarınızı aşağıda bırakın efendim. Bu hafta programlarımız geri döndü bu arada. Görmediyseniz, Dune'u arattıysanız araya sıkıştırayım dedim.
<laughs>
Pazar günleri genel olarak YouTube kanalımızda ve podcast platformlarında bulabilirsiniz. Aa, sen puan vermedin.
Verdim ya 10'da 10.
Verdin mi? 10'da 10'luk seninki.
Tamam işte.
İyi.
<chuckles> O da benim puanım zaten.
Tamam. Onu işte ama hani phrase olduğu için şey olarak düşündüm.
Bu arada ben ilk defa bir şeyde videomuzda galiba 10'da 10 vermiş olabilirim.
Belki Batman v Superman'e, Justice League'e falan da vermiş olabilirsin. <chuckles> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Tamam neyse. <chuckles>